Baylar bayanlar merhabalar, sevgiler, saygılar, umarım iyisinizdir, umarım keyifler yerindedir. Yeni bir vloga hoş geldiniz. Vizörü kapatayım. Hava çok güzel. Siktir, hava çok güzel. Abi havanın sürekli böyle olduğu bir yerde yaşamam lazım ya. Şu an e, hepsi grubu müzikleri dinleyip şehirler arası yolculuk yapasım var. Bu havada. <laughs> Ben oradan geçerim. Siktir. Bir tık daha hızlı sıksam güzel olurdu ya ön frene. Ya tamam durdum, durmaktan yana hiçbir problemim yok da daha erken durabilirmişim yani. Aynen böyle. Şimdi benim aynalarım çok da iyi değiller. Hemen hemen her motorda olduğu gibi. O bir de trafiğin içerisinde aynen böyle giderken ani fren yapmak durumunda kaldım da arkadan motorlunun biri gömdü ya bana. Ondan dolayı abi şu anda bir şeyim var. Böyle bir tık çekiniyorum sanki fren yapmaya. Dediğim gibi arkamı görmekte de bazen zorlanıyorum. Hatta şu so- hadi sağdaki aynam hemen hemen okey. Soldaki aynamı iyice ayarlamam lazım. Soldaki aynanın yüzde ellisinde dirseğimi görüyorum anasını satayım. Kendini o kadar beğenen bir <laughs> insan değilim ya. Ayna, üf, kollara bakma. Öyle bir tribim olmayacağı için e, bugün birazcık böyle spor giyindim. Çok korumam yok, pantolonlarım var, eldivenim var. Pantolonlarım. Pantolonum var, eldivenim var ve botlarım var. Ceketi giymedim. Birazcık gına getirdi çünkü. Bir de ağır da biliyorsunuz motosiklet ceketleri. Haklı olarak tabii koruması var, o su var, bu su var. Ama bugünlük bir kaçamak yapayım dedim yani. Yazlık bir ceketim var. Aslında şu anda tam e, onun havası. Hiç de problem olmaz yani. Terletmez de, çok güzel rüzgar da alır. Ama tipini hakikaten hiç beğenmiyorum. Daha ilk motosiklet aldığım zamanlarda almıştım onu. Çok öyle görünüşüne bakmadan almıştım aslında. Hem fiyat performans ürünüydü. Onu satacağım bu arada. Kötü bir ceket değil abi. Ceket muazzam bu arada. Kendi sırt korumasıyla falan geliyor. Şu anda sırt korumasıyla gelen bana ceket söylesene. Ee, Richa olması lazım markası. İsveç malı diye hatırlıyorum. Onu satacağım. Öyle duruyor. Çünkü birazcık daha e, üstüme başıma o uyumu seviyorum ya ben. İşte kırmızıdır, siyahtır, gridir, carttır, curttur. O uyuma birazcık daha uygun bir şey almak istiyorum. Yazlık bir ceket. O kadar ansızın gelişiyor ki kazası, usu busu. Hakikaten hem giymekten keyif alabileceğim hem de yazın giyebileceğim bir ceket olması şahane olur. Şeyi çok çözemedim. Neden siyah yazlık ceket üretiyorlar onu çözebilmiş değilim. <laughs> Bütün güneşi hissediyorsun çünkü. Siyah siyah. Telefonum çalıyor. Efendim. İyi, sen ne yapıyorsun? E öyle oğlum, şu havanın güzelliğine bak, armut gibi evde yatıyorsunuz ya. Ha geleceğiniz. Ha okey. Aha. Evet tamam. O ne demek ama? Gelmiyor mu kız arkadaş? E tamam. Tamam o zaman ben size doğru geliyorum. Sabahtan beri beni, beni bekletiyorlar ya.
Aa, hava o kadar güzel ki. Saat daha dört buçukta işte bak. Dörtte anca çıkabildim yani. Olmaz. Ne, ne diyordum ben? Kırmızı dedim. Gri dedim. Hmm. Zaten tutulan renkler dedim. Yani sarışın bir kızdan... Yok onu bahsetmedim. Onu hayalini kuruyordum. Pardon. Tamam. <laughs> Pardon. Yok, onun sizle bir alakası yok. Pardon. Abi şu bilyeleri değiştirdim ya bak. Duruşa bak. Duruşundaki stabilliğe bak motorun ya. Motor fren yaparken sallanıyorsa birazcık, durmakta sıkıntı yaşıyorsanız veya dengenizi kurmakta sıkıntı yaşıyorsanız bir ön bilyelerinize baktırın. Racing motorları, abi bunu size daha evvelki videolarda gösterdim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Kollarınız böyle dümdüz durduğu zaman kontra yapamazsınız. Otoparkta gösterdiğimi hatırlıyorum. Bak şimdi yolda da gösteririm. Ya nasıl durduğunuzun çok büyük önemi var. Motosikleti kullanışınıza inanılmaz etki ediyor motosiklette nasıl oturduğunuz. O yüzden ona göre hareket etmeniz lazım. Ya kontra ile motoru yatırmanız lazım şu şekilde. Kollarınız dümdüz olduğu zaman bak sağa bastırıyorum, gitmiyor motor. Bak sola bastırıyorum. Gitmiyor. Ama kol biraz aşağıda olsun. Hop hop. Ya bunun daha basit bir açıklaması yok yani. Şu ne denir? Kaza mı oldu? Kaza oldu. Daha basit bir açıklaması yok bunun. Şu şurası var ya kolunuzun. Şu ön kısım. Ne denir ki buraya? Ön kolun altı. Bu yere olabildiğince paralel olacak arkadaşlar. iki kere iki dört. Çünkü gidonu ileri itmen ya da geri çekmen lazım ya kontra verebilmen için. Onun için en uygun pozisyon bu. Ha bir de e, kulaklığımı yıkadım. Kulaklığım tertemiz şu anda. yüz kilometreyle giderken yani şu anda rüzgar yoksa, şu anda benim duyduğum rüzgar sesini bir de az siktir bir dakika. Abi vizör vizör ya. Benim vizörün bir ayarı var. Bak şu anda rüzgar sesi gitmiş olabilir. Benim vizörde bir ayar var. Şurada bir mandalı var yanında. Vizörü böyle tırnak ucu kadar aralıyor. Oradan böyle güzel bir esinti geliyor. Ben onu açık unuttum. Bak şu anda aklıma geldi. O sesini duyuyorum diye. Diye bir ses geliyor. O açık olduğu zaman. Yani o şu kadarcık bir aralıktan rüzgar girmeye çalışıyor ya. Onun sesi geliyor. Ya keşke Özlüce'nin içinden gitseydim. Niye buradan geldim ya? Abi dümdüz yol hiç sevmiyorum. <laughs> Hava çok güzel. Hava çok güzel. En sevdiğim motor kullanma şekillerinden biri bak.
Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama. Tu, tu. Bak şu anda bile kontra veriyorum. Şu haldeyken. Kontranın çünkü böyle bir olayı var. Kolu itersen, atıyorum sağ gidonun sağ tarafı sağ elinle çektiğin zaman sol kontra, ittiğin zaman sağ kontra. Yani bunu ileri itmekle geri çekmek arasında hemen hemen hiçbir fark yok. Aynı işi yapıyor. <laughs> Çocuğu gördün mü? Bir de vloglar çok uzun mu? Bunu bana söylemenizi istiyorum. Veya ya işte şurasını kessek çok güzel olur aslında dediğiniz bir yeri var mı videonun? Onları bana söyleyin, olur mu? Çünkü yani size güzel gelmesi gerekiyor. İzleyici sizsiniz. Yani buradaki jüri sizsiniz. O yüzden böyle geri dönüşler alırsam benim için şahane olur. Gidip hava basıncımızı kontrol ederim. Dainese mi? Abi Dainese'in işte benim o e, kışlık eldivenlerim ve ayağımdaki botlar Dainese. Parasını hak ediyor mu? Vallahi bilmiyorum ya. Ayakkabılar <laughs> kesinlikle hak etmiyor bu arada da eldivenden emin değilim. Çünkü rüzgar e, koruması ve su koruması var normalde eldivende. Ama belli bir yerden sonra, belli bir kullanımdan sonra parmak uçlarım çok üşüyor mesela. Bununla ilgili bir muzdarip olan insan varsa aranızda bana söyleyebilirsiniz. Şuradaydı herhalde havası değil mi? otuz altı. Bakalım. Abuk subuk yerlerde olmadı Sibop. Allah Allah, bir ön sadece bir birim inmiş. Çok enteresan. Düdüt. Motordan inmeden ayak indirmeye bayılıyorum. Turuncu, e, turuncu çok yakışmış size. Israrcı olun. Şimdi şunları arayayım. Milli şarkımızı açalım. Milli şarkımız biliyorsunuz. Şimdi Nesimlerin yanına gideceğim. Nasılsınız? Ben geldim diye mi kısıldınız? Easy girl. Adını anmıyorum. Her önüme gelene kanmıyorum. At. Geri zekalılar, yol bilgisi olmadan martı kullanıyorsunuz ya. Çarpsa bana düşecek biliyorsun değil mi? Beni devirecek hali yok yani. Bir ara öyle bir araştırma okumuştum. Martı kullanımı e, trafikteki kazaları arttırdı diye. Özellikle bunu kullananlar da çok fazla kaza yapıyor diye. Haklı. Ehliyet yok, bir şey yok. Şimdi yol bilgisi lazım babuş. Şunlar gelsin bakalım. Sonra videoya devam ederiz. Kask rica ediyorum, bir çıkarsana kask. Hadi hadi. Hadi bir çıkar kask. Şu güzel dudaklarını bir kaydetmek istiyorum.
Hayır olmaz. Herkese gösteremem.
Hadi gidelim. O kadar yere gittin sığır, bir tane telefon tutucu almadın mı?
Ben de dedim konuma nereden bakıyor, durup durup öyle bakıyorum.
Şey, Balat'a gittik dün gece.
Yaklaşık bir dört beş defa durduk. <laughs>
Sürekli durup ama nasıl aklımda tutuyordu?
Allah kahretmesin seni.
Yapma. İnsanlar var.
<laughs> Let's go. Kulaklarımın ne kadar temiz olduğunun farkında mısın?
Yıkadın mı?
Mükemmel. <laughs> Sallanıyorlar bir de he.
Hay kullanacağım motora sokayım seni. Dönemedi olan ya. Vizörümüzü de kapatalım. Abi sesi çözdüm herhalde ya. Çok mutluyum o konuda.
Hayatım senlik.
Şarkı dinliyorum.
Nesim'in şarkısı bu. Yürü. Ayrılığın acısı sorulur mu yanana? Siktir git, interkom al bir tane.
Buraya sık sık gelirsem kesin alacağım.
Ne?
Buraya sık sık gelirsem kesin alacağım.
Abi bence geleceksin. Bana öyle görünüyor yani. Bazı bazı. O piç bana göbeğimi mi gösterdi az önce? Bu ne der gibi. Sıçarım ağzına. Yanımdan gel be oğlum. Çok arkamdasın. Selam. Yavrum neredesin? Kimle şu an kimle?
Bu da mı takla güldüğüme bakma. Kime dokunsam ulaştı hakka. Haber genç. Bak erkek motoru. <laughs>
Eyvallah. Eyvallah.
En önde mi olacaksın sen hep? Sen hep en önde mi olacaksın sen? O beni geçer oğlum, onunla çok konuşma. O beni geçer. Doğru kişi yanlış zaman. Belki benim yanılsamam.
Hepimizin durak burası galiba.
Hmm. Nesim benim e, şehir dışından arkadaşım, o kız arkadaşı.
Siz berabersiniz.
Ziyarete, tabii tabii.
Ben nasıl
Ziyarete geldi. Dedim biraz elit yerlerde gezdireyim köpeği.
Benden bahset.
Ha. <laughs> Yavrum nerede?
Gitmiş gitmiş değil mi gitmiş?
Ben ne niye? Oğlum sen niye o kadar arkamdan geliyorsun benim?
Nereden?
Biz konuşuyorduk da bir ara onunla.
Ha. Bu konuşturdu abi.
Suya sıkarken.
Bu konu bu, bu konuşturdu, bu konuşturdu.
Yoksa yoksa tek de gezdik biz hep yanındaydım.
Doğru.
Gidiyoruz.
Daha iyi olursun. Bak benim e, YouTube kanalım var. Kırmızı Kulaklı Adam. Aç bak, orada şey yapıyorum. Bu eğitim tarzı videolarım var. Benim öğrendiğim hemen hemen her şeyi aktarmaya çalışıyorum yani.
Abi sen manyak.
Belki bir şeyler şey yaparsın.
Sen parkura gidip aylarca dönüş çalışıyorsun.
Ha.
Yapacağım bir şey değil benim. Sen, sen de yapmazsın.
Yapacaksın.
Ama sen yapıyorsun.
Yapacaksın.
Ama çok güzel dönüyor. A- Artçıyken bile neredeyse düşecek gibi olup ama mükemmel kusursuz dönüyorsun.
O yüzden işte, anladın mı? O yüzden işte. Pratik yapacağım. Ya buralarda, ha tabii.
Ve debriyajla dönüyorsun. Zaten debriyaj.
Buralarda nasıl söyleyeyim? Olası bir şey olabilir babuş.
Yoksa iki kere dönersin.
E, aynen. Ben bir de lastiklere de güvenmiyorum pek. Bitik lastikleri kay
Vallahi.
Hmm.
ya, ya- yani yatıyor.
Ben de Anlas'ın şeyleri var. Viento Sportları var.
Bir de benim lastiğe bak.
Çok da iyi değil. Yani iyi de çok da iyi değil. Pas! Hmm. Hmm.
Bunun motoru çok ince. Direkt hemen şey oluyor, savruluyor.
Ha. Tabii canım.
Sağ oluyor.
Daha yeni aldım. Almadan önce işte şey vardı. Yoki Cross.
Cross çok iki kişilik değil ama motor.
Ha.
Evet.
O da güzeldi yani.
Çok zevkli ya bence.
Yani şey değil, sağlam basmıyorsun, bir de yüksek ya.
Dağ bayır falan güzel oluyor.
Eh. He tabii canım, sen çok güvensiz hissedersin.
Anahtar nerede?
Dostum benim, memnun oldum.
Ben de abi Allah'ım.
Dikkat et kendine. Biz kahve içmeye gidiyoruz.
Ben ilk defa
El sallayın.
Yo işte ne yapalım?
Yok hayır.
Bulvar turu atalım.
Abi ben dört ay girmedim ya. Bir, bir saat falan takıldık. Bütün polisler önümüze yığıldı. Çünkü dikkat çektik. Dikkat çektik. Hemen ihbar oldu.
Hadi gezelim. Baba. Erkek ya. Tururururu, tururururu. Tene teneme, tene teneme.
Selam bebek.
Selam fıstık.
Niye grubun en arkasında ben kalıyorum ya?
Ve gel.
Senin ehliyetin yok ondan.
<laughs>
Senin ehliyetin yok.
Ne haber? <laughs> İyi.
Ağzını
Hadi siz de gelin. Oo! Siz de gelin. <laughs>
Cam açtı cam.
Korkuyorum.
Neden?
Çok tehlikeli.
Değil.
Özellikle sen.
Ne yani, bir çift memem yok diye mi ben o ilgiyi alamadım şimdi?
Oo.
Kusura bakma, kadın kadının dostu biliyorsun.
Allah kahretmesin. Nereye, podyuma mı?
Güzel motorlu.
Biz de oraya gidiyoruz. Gelin muhabbet edelim. Şuraya park edeceğiz.
Motorların oraya.
Hı. Siz de gelin.
Şu azıcık bu tarafa alsın.
Seni hiç ilgilendirmez.
Tamam be.
Ya şöyle çapraz
Intercom alın. Allah aşkına intercom alın ya.
Herkes aldıracak ya.
Ben istiyorum ağlıyor.
Gel komşu.
Ben eğlendim, hadi gazlayalım.
Aynen öyle oluyor işte.
Bana bir motor alıyor lazım. Ya sen bu motoru bırak, sen yaşla.
Çok iyi.
Kameran açık mı?
Bana versene.
Numaramı vereyim. Üf, sana gençliğimi veririm hayatım.
Oo.
Bunu ver aklı, versene arkama, bunu aklına alayım ya şunu. <laughs>
Ha, rahatladım ya. Gidiyorum öyle.
Ben her şeyden yoksunum.
O götün bir rahat dursun ya.
Dur. Ne?
O götün ya bir rahat dursun.
Durmayacak ya. Benim götüm o. Em. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu böyle bitiririm büyük ihtimal. Ee, kendinize çok iyi bakıyorsunuz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel oldu. Arkadaşlarla buluşmuş olduk. Dört motor geziyor olduk. Biraz daha dolanırız. Zaten saat sekize geldi. dokuza doğru Nesim çıkar yola. Bu vlog da böyle bitmiş olsun. Kendinize çok iyi bakın. Umarım eğlenmişsinizdir. Umarım güzel zaman geçirtebilmişimdir san-, sana. Eğer ki videoyu beğendiysen videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınla paylaşmayı unutma. Kanalın büyümesi için. Kendine çok iyi bak. Peace.